3, 2, 1. Çok fena sen de yok. Lan sümsüyü görüyor mu diye gir. 3, 2, 1 buyurun.
Sümsük değil o, zumzuk o.
Lan sümsüyü görüyor musun sen?
Sümsük orada, yönetmen.
Evet. Al bağır oradan gel, üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap.
Mi? Bence şu an ailen üzüldü bunu yaptığın için.
Seyirci bir şey yapma. Seyirci bir şey yapma Allah'ını seversen ben yaparım. Evet.
Benim de kafamda size karşı aynı duygular var.
Ne var?
Ananana.
Ah! Gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın.
Hangi sitelerde dolaşıyorsun?
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kaça gidiyorsun?
Üniversite 3.
Çok güzel bir şey. Kızlarımızın okuması.
Sen de söyle İlknur, sen de ona sor.
Sen kaça gidiyorsun?
Gecelik mi?
Benim tepeme attırma. Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı?
Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah.
Dışarı.
Hayır hayır, patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah! Hocam film mi çekiyorsunuz?
Hayır, elini yumruğunu uzat. İki yumruğunu da hangisi hangisini seçerse.
Hangi elimi seçiyorsun?
Kaç yaşındasın? 18. 18 ise en çok kullandığın elin. Ben bunu seçiyorum.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Ağzın leş gibi içki kokuyor sabah sana yakla.
Ağzın leş gibi içki kokuyor be.
Hayır hayır, senin kokuyor.
Yazık, ayıp be hamile kadına.
Sen yaklaş.
Senin kokuyor. Ne biçim kadınsın sen, yanında taşıyorum seni.
O değil ulan.
O değil.
Senin kokuyor geri zekalı.
Senin kokuyor.
Kel olanın kokuyor.
Burada oturur. İşte bu.
Hayır ulan. Hem kel hem salak kokalan kokuyor. Prodüksiyon bir at ver bunlara hemen. Çabuk bir at ver bunlara.
Böyle prodüksiyonlarda yönetmen asla sahneye çıkmaz. İşte inat. Geleceğim diye tutturuyor.
Sen çok şeysin böyle bir, ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen miyim?
vur kazmayı kazmayı müzisyen.
Bu telife girmesin.
Vur kazma. Ha, girmez girmez. Girerse bana girer.
Tabii bana...
Şey sen
Vur kazmayı, kazmayı, vur çapayı, çap. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Sarp bu ne?
Yok yok, korkacak bir şey yok.
Oğlum beyaz peruk ne lan?
Bilmiyorum, taktılar.
Suzan niye beyaz peruk taktın buna?
Canım öyle istedi.
Sarp babandan bir şey iste.
Baba ağzıma damacanadan su döker misin?
İstersen şöyle yapalım. Su sebili mantığı yapalım. Seni damacanaya oturtayım. Ağzından sıcak soğuk ayarını sen yap. Ya bu nasıl bir insan evladı ya?
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay! Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası 10'ar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun 10 lira.
Ağzını koklayacağım lan. Hohla lan. Aç ağzını. Burnunu ağzına sok kokla. Sok burnunu ağzına. Lan soksana. Müzisyen niye sokmuyorsun?
Bu kadar meraklıysan gel hortumun öbür ucunu kokla.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley.
Müzisyen salak salak şeyler çalma. Ben kestik dediğimde kestik tonu ver. Ne bakıyorsun? Evet.
Sessizce posta koyanı ilk defa gördüm. Gerçekten. Hocam tebrik ediyorum. Ağzını açmadan kapağı koydun. Yılların tecrübesi.
He? Ben senin rüyana karışmıyorum.
Ha değil.
Pislik yapma yeter. 3, 2, 1 komşunu görüyorsun rüyada. Gör komşuyu. Komşunun ismini söyle, Ezgi öyle vursun. Buyurun.
Yönetmen.
Arkadaşım. Önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Black money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, right
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizde ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Hayır, öyle değil. Burcu niye yardımcı olmuyorsun filmime?
Ne yapayım hocam?
Bu salağa uyuyorsun sen de.
Yo hayır, ben var gönlüm zaten kendisine veresim öpesim her şey.
Beyefendi ne olursunuz yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen?
Allah seni
Arkadaşım.
Mesajı aldı o.
Evet arkadaşım.
Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur?
Ben daha önce katıldım talk show'lara.
Buna mı? Ben yok muydum?
Tabii sizden önce geldim ben.
Hoş geldin.
Cem Bey, bu arkadaşımız talk show'u sadece kendisinin yaptığını zannediyor.
Yo, daha önce yapıldı. Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz Şov mesela.
Ama o tek renk çünkü.
Furkan sen ne yapıyorsun direksiyona?
Okşamaya başladı. Farklı bir ilişkileri var otobüste. <laughs> Birazdan vitese oturmaz işi ama.
Nerelerinde ne gelişmeler olduğunu anlat kıza heyecanlanınca.
Sizle asansöre binince babam tarlayı genişletti.
Hayır hayır öyle.
İsterseniz böyle Babam vücuduma tarla.
Vücudunla ilgili gerizekalı. Hayır hayır. Siz de asansöre binince Şenay bir dur. Allah Allah.
Beni görünce tepinen ilk kadınsınız. Allah nasıl bir erkeğim?
Kırbaç.
Tabii yemeğini yemedi.
Manyak mısın?
Şak! Yemeğini yemedi. Kocası yedirmedi. Şak! Her yere işler.
Hocaya da ayrıca
Tabii ki de. Ama o bir gün kocanın eline geçer. Gözümü görüyor musun? Gözümü görüyor musun?
Görüyorum.
Ben de gördüklerimi anlatayım. Arka sıraya geç, arka sıraya.
Ben de anlatayım mı?
Percocet, Miley Percocet, Percocet.
Efendi restoran.
Şöyle efendi ol.
Zaten burası öyle bir yer.
Ha, etli ekmek var mı?
Ne var mı efendim?
Etli ekmek var mı?
Yok.
Var. Her şey var.
Biliyorsan ne soruyorsun lan?
Sana demiyorum. Ben sana söylüyorum. Adam değilim şu anda.
Biliyorum adam olmadığını.